Bu videoda Muhammed Peygamber'in evlatlığının karısıyla ve aynı zamanda öz kuzeniyle evlenmesini ilgili ayetler ve hadis kaynaklarıyla inceliyoruz. Herkese keyifli seyirler dilerim. Mekke'nin ve Medine'nin İslam öncesi toplum yapısı, kabile bağlarına, soya dayalı ilişkilerle evlat edinme geleneklerine dayanmaktaydı. Bu dönem, evlat edinmenin soyu bağlamında biyolojik akrabalıkla aynı statüde görülmediği, evlat edinen ve evlat edinilen arasında belirli sınırlamalar bulunduğu bir sosyal düzeni yansıtmaktaydı. İslam'ın gelişiyle birlikte, toplumun bu yönü yeniden yorumlanmaya başlandı. Özellikle evlat edinmenin aile içi sorumluluklar ve miras gibi konulardaki hukuki sonuçları, ilahi düzenlemelerle yeniden şekillendirildi. Ayrıca, o dönemde evlat edinme ilişkileri, biyolojik ilişki kadar güçlü kabul edilmekte. Ancak İslam'ın getirdiği yenilikle birlikte, evlat edinilenle evlat edinici arasındaki bağlar yeniden yorumlanmıştır. Bu durum, evlat edinme ilişkilerinin toplumsal ve hukuki boyutlarında derin tartışmalara yol açmış, nihayetinde Kur'an'ın ilgili ayetinde açıkça ifade edilen düzenlemeye zemin hazırlamıştır. Zeyd, Muhammed Peygamber'in hayatında özel bir yere sahip olan, kendisine derin bir bağlılık ve sevgi beslenen evlatlık statüsündeki şahıstır. O dönemde evlatlık, sosyal ve hukuki olarak biyolojik evlatlardan ayrı bir konumda tutulmaktaydı. Zeynep bint Cahş ise, Zeyd ile yapılan evliliğe konu olan kadındı. İki insan arasında gerçekleşen bu evlilik, başlangıçta içten bir ilişki olarak başlamış. Ancak zamanla çeşitli sebepler dolayısıyla sona ermiştir. Zeyd ile Zeynep arasındaki nikah, o dönemin kabilevi geleneklerinin, aile yapılarının ve toplumsal normların bir yansımasıydı. Zeynep'in Zeyd ile evlenmesi, hem bireysel hem de toplumsal anlamda evlat edinme ilişkilerinin ne denli derin ve karmaşık olduğunun da bir göstergesiydi. Ancak zaman içerisinde bu ilişkinin dinamikleri, İslam'ın getirdiği yeniliklere paralel olarak yeniden değerlendirilmek zorunda kalınmıştır. Zeynep ile Zeyd arasındaki evlilik, çeşitli sebeplerden ötürü sona erdikten sonra, toplumsal ve hukuki açıdan yeni bir tartışma konusuna dönüşmüştür. Bu süreç, yalnızca iki şahsın hayatını etkilemekle kalmamış, aynı zamanda evlat edinme ilişkilerinin sınırlarının ne olması gerektiğine dair geniş çaplı bir yenileşmenin de habercisi olmuştur. Zeyd ile yaşanan bu süreç, ilerleyen aşamalarda, ilahi bir emre dayalı olarak Muhammed Peygamber'in Zeynep ile evlenmesinin temelini oluşturmuştur. Bu durum, İslam'ın evlat edinme kavramını toplumsal yapının ötesine taşıyarak, ilahi hüküm ve emirler ışığında yeniden yapılandırma gerekliliğini ortaya koymuştur. O dönemde yaşayan insanlar bu evliliğe çok fazla tepki göstermiş ve bu durumdan duydukları rahatsızlığı dile getirmişlerdir. Ancak tam da yükselen bu seslerin hemen ardından yine bir ayet inmiş ve bunun Allah'ın emri olduğunu ve peygamberin de bunu mecburen uyguladığı aktarılmıştır. Yani evlatlığının karısıyla ve öz kuzeniyle evlenmesi Muhammed Peygamber'e ayetle iletildi ve o da mecburen bunu yerine getirdi.
Yine Buhari kaynaklı hadis şunları söylüyor. Peygamber evlatlığı Zeyd'in evine gittiğinde kapıyı Zeynep açtı. Zeyd'in evde olmadığını söyledi ve kendisini içeri buyur etti. Fakat peygamber bunun doğru olmadığını düşünerek girmek istemedi. Aralarında geçen diyaloğun ardından peygamber Zeynep'e şunları söyledi. Kalpleri bir halden diğer bir hale çeviren Allah ne yücedir. Görünüşe göre bu konuşma Zeynep ve Zeyd'in boşanma sürecini biraz daha hızlandırmış gibi görünüyor. Zaten Zeynep en başından beri Zeyd'le evlilik yapmak istemiyordu. Kendisi soylu ve zengin bir aileden gelmekteydi ve Zeyd sadece bir köleydi. Bu yüzden de hiçbir zaman Zeynep Zeyd'i kendine layık görmedi. Muhammed Peygamberle Zeynep'in evliliği, Kur'an'ın otuz üçüncü sure ve otuz yedinci ayetinde açıkça delil olarak sunulmaktadır. Bu ayet, evlat edinme ilişkileri ve bunun getirdiği toplumsal yasakların ötesine geçerek, ilahi hikmetin bir yansıması olarak değerlendirilebilir. Bu ayet vasıtasıyla, ilahi emir, evlat edinilmiş kişilerin biyolojik akraba ilişkilerine benzer bir statüye sokulamayacağı ve bu bağlamda evlat edinilmiş kadınların, evlat edinici aileleri tarafından oluşturulan sosyal engellerden arındırılarak, ilahi lütfun bir parçası olarak yeniden değerlendirilmesi gerektiğini ortaya koyar. Peki sizlere soruyorum. Böyle bir mesaj vermek için illaki evlenmek mi gerekir? İlgili ayet insanlara tebliğ edilerek de bu farkındalık oluşamaz mıydı? Yoksa tam tersine inen ayet bu evliliğin önünü açmış olabilir mi, yorumlarda belirtin. Böylece Muhammed Peygamber'in Zeynep ile evlenmesi yalnızca bir nikah meselesi olarak kalmamış, aynı zamanda toplumun köklü geleneklerine meydan okuyan bir ilahi yenilik olarak yerini almıştır. Ayetin inişi, hem peygamberin kişisel hayatında hem de İslam toplumunun evlat edinme kavramı ve aile yapısı üzerindeki tartışmalarda yeni bir dönemin başlangıcını müjdelemiştir. Hadis kaynakları, Muhammed Peygamberle Zeynep'in evlilik sürecine ilişkin detaylı bilgiler sunarak, Kur'an'daki ayetin ruhunu ve gerekçesini açıklığa kavuşturmaktadır. Sahih Buhari ve Sahih Müslim gibi güvenilir kaynaklarda yer alan rivayetlerde, Zeyd ile Zeynep arasındaki evliliğin sona ermesinin ardından, ilahi bir emrin peygambere iletilmesi süreci ayrıntılı şekilde aktarılır. Bu rivayetlere göre, Zeyd ile yaşanan evlilikteki aksaklıklar, toplumsal düzen ve evlat edinme kurumunun yeniden yorumlanması gerektiğini işaret eden ilahi bir mesaj olarak değerlendirilmiştir. Rivayetlerde, Zeynep'in karakteri, ahlaki yapısı ve toplumsal itibarı da vurgulanmaktadır. Zeynep, evliliğinde yaşanan sorunların ötesinde, inançlı, dürüst ve toplumsal sorumluluk bilincine sahip bir şahsiyet olarak tasvir edilmiştir. Bu durum, ilahi emrin gerekçesi olarak sunulurken, toplumda evlat edinme ilişkilerine getirilen sınırlamaların, ilahi adalet ve eşitlik ilkeleriyle nedenli uyumlu hale getirilmesi gerektiğine işaret eder. Rivayetlerde ayrıca, peygamberin bu evliliği kabul etmeden önce gösterdiği tereddüt ve dualar da aktarılır.
Peygamber, ilahi emre uymak zorunda kaldığını bilerek, bu kararı alırken hem kişisel hem de toplumsal sorumlulukları gözetmiştir. Hadislerde, evlilik sürecinin tüm taraflarca kabul gördüğü, ancak sürecin zorluklar ve tartışmalarla dolu olduğu da ifade edilir. Bu durum, İslam toplumunun yeni düzenlemelere alışma sürecinde yaşanan geçiş döneminin bir yansımasıdır. Zeynep'le evliliğin, toplumdaki evlat edinme kavramına getirdiği yenilik, sonraki nesillerin akrabalık ve evlat edinme ilişkilerini yeniden yorumlamasında belirleyici rol oynamıştır. Hadis kaynakları, bu evliliğin ilahi bir mükellefiyet olduğuna ve toplumsal yasakların kalkınması için gerekli bir adım olduğuna işaret eden açıklamalar içerir. Rivayetlerde, peygamberin bu evliliği gerçekleştirmesi, yalnızca kişisel hayatının bir parçası olmaktan ziyade, ilahi düzenlemelerin toplumun geniş kesimleri üzerindeki etkisini göstermek amacıyla yorumlanmıştır. Bu bağlamda, hadis rivayetleri, evlilik sürecinde ortaya çıkan toplumsal direnç ve tartışmaların, ilahi hikmetin yavaş yavaş benimsendiğinin delilleri olarak ele alınabilir. Ahzab suresi otuz yedinci ayeti aynen aktarıyorum. An o zamanı ki Allah'ın, kendisine nimet verdiği ve senin de nimetler verdiğin kişiye eşini bırakma ve çekin Allah'tan diyordun ve Allah'ın açığa vuracağı şeyi içinde gizliyordun ve insanlardan korkuyordun ve Allah'tan korkman daha doğruydu ve O daha layıktı buna. Derken Zeyd, eşinden ilişiğini kesince biz o kadını sana eş ettik. Bu da, oğul edinilen kişiler, eşlerinden ayrıldıkları zaman onların bıraktıkları kadınları inananların almalarında bir beis olmadığını bildirmek içindi ve Allah'ın emri yerine gelmiş oldu. Bu ayeti incelediğimizde peygamberin zaten içinde Zeynep'e karşı bazı duygular beslediğini ve bu duyguların zamanla açığa çıktığından bahsediyor. Burada evlatlığının eski karısıyla evlenmesinden ziyade evlatlığıyla gelini evliyken ona bazı duygular beslemesi asıl düşünülmesi gereken konu. Bir de her yerde sık sık gördüğümüz, yardım etmek için evleniyor düşüncesinde olan biri nasıl bir yardımdan bahsediyor? Zaten köklü ve varlıklı bir aileden gelen bir kadına nasıl bir yardımda bulunabilir? Manevi yardımda bulunacaksa da bunun tek şartı evlilik midir? Ayrıca bu konuya o dönemde bu tarz olaylar normal karşılanıyordu. O yüzden bu evlilikte bir sorun yok diyorsanız, genel ahlak kurallarını bireylerin kendisi mi oluşturur yoksa bulunduğu toplumun dinamiklerine göre mi şekillenir, bunun yanıtını aramanız gerekir. Konuyla ilgili çok fazla hadis bulunmakta fakat konunun fazla dağılmaması açısından çok fazla değinmek istemiyorum. Ayrıca siz de konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtin ve seviyeli bir tartışma ortamı oluşturalım. Bu tarz videoların gelmesi için beğenileriniz önemli. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın.